Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü Türkiye genelindeki toplum tabanlı kanser taramaları kapsamında 2024 yılında 9 milyon 500 bin tarama yapıldı. Türkiye Kanser İstatistikleri raporuna göre bir yıl içerisinde 223 bin kişiye kanser tanısı konuldu. Dünyada ölüm nedenleri arasında kalp ve damar hastalıklarından sonra ikinci sırada yer alan kanser, halk sağlığı açısından da psikolojik, sosyoekonomik, maddi ve manevi kayıp ve zorluklara yol açıyor. Doktor Turhan Alçelik, 15 yıldır devam eden ve kanser tedavisinde destekleyici ve takviye edici bir yöntem olarak kullanılabilecek yeni kür tedavisinin yüksek başarı oranlarına sahip olduğunu belirtiyor.
Yaklaşık 15 yıldır devam eden bir kanser araştırmasının sonuçlarını ve raporlarını değerlendirmek üzere bir aradayız. Bu araştırmada dünya ölçeğinde akredite iki farklı kanser araştırma merkezi araştırmayı tamamladı ve uluslararası nitelikte bir raporla onayladı. Bu rapor sonuçlarına göre dünya çapında kabul gören iki farklı kültür ortamında kanser hücreleri üzerinde yapılan bizim geliştirdiğimiz bir formülle, bitkisel doğal bir karışımla, ki bu karışım 13 bileşenden oluşuyor. Bir Lego gibi birbirini tamamlayan 13 bileşenden bahsediyoruz. Bu bileşenin etkisi sonucunda kanser hücreleri üzerinde %90'ın üzerinde yok edici etki raporlandı. Aynı zamanda kanser hücrelerinin %95'in üzerinde metastazını yok ettiği bu kürün anlaşıldı, raporlandı. Dolayısıyla biz yaptığımız çalışmada bu 15 yıllık araştırmanın sonucunda yaptığımız bu bileşenle, bu bir ilaç değil, Gıda Tarım Bakanlığı tarafından da gıda takviyesi olarak onaylanmış bir üründen, kürden bahsediyoruz. Kanser hücrelerinin %90'dan fazla yok olduğu, kanser hücrelerinin %95'ten fazla çoğalmasının, daha doğrusu metastazının durduğu rapor edildi. Ama bunun yanında sağlam hücreler üzerinde hiçbir yan etkinin olmadığı da raporlandı. Dolayısıyla şu anda biz doğal yollarla kanseri tedavi edebilme, destek olarak bunu uygulama çalışmasını sizlerle paylaşıyoruz. Dünya çapında insan kanser hücreleri üzerinde iki farklı araştırma yapılıyor. Bunlardan birisi kültür ortamında yapılıyor. Bir diğeri de direkt klinik olarak insanlar üzerinde yapılıyor. Bu bir ilaç olmadığı için bu kür, bir gıda takviyesi olduğu için biz her iki çalışmayı da birlikte yürüttük. Hem laboratuvar ortamında, kültür ortamında doğrudan insan kanser hücreleri üzerinde bu ürünün etkileri görüldü. Biraz önce ifade ettiğim raporlar ortaya çıktı. Gerçekten mükemmel sonuçlar. Diğer taraftan da kanser hastaları üzerinde bu ister kemoterapi, radyoterapi alsın, ister diğer kanser tedavilerini alsın, Dünya çapında kullanılan immünoterapi, hedefe yönelik tedaviler, ameliyatlar, radyoterapiler, bunlarla birlikte veya bunları kullanmak istemeyenlerde de sadece bu kür olarak 2000'den fazla insanda bu kür kullanıldı. Ve biz klinik olarak da takip ettiğimizde çok sayıda hastamızda kanserin %100 tedavi olduğunu gördük. Çok ciddi manada olumlu sonuçlar aldığımız kanseri gerileyen hastalarımız oldu. Onun ötesinde çok önemli bir olay, kemoterapi ve radyoterapi alan hastaların yan etkilerinde çok güzel olumlu sonuçlar aldı. Dolayısıyla olay hem kanserin tedavisine destek amacıyla kullanıldı, hem yan etkileri azaltmak amacıyla kullanıldı. Ama belki daha önemlisi kanserden koruyucu amaçla da bu gıda takviyesi destek ürünü insanlarda kullanıldı ve olumlu sonuçlar alındı. Bu kürün içerisinde yaklaşık olarak ifade etmem gerekirse 13 farklı bileşen var. Daha doğrusu 13 farklı doğal, bitkisel, vitamin, mineral, antioksidandan oluşan bir kombinasyon var. Bu kombinasyonun içeriğindeki farklı maddeler üzerinde dünyada binlerce çalışma yapılmış. Zerdeçal dediğimiz bir bitki var. İçeriğinde kurkumin diye bir madde var. Bu konuyla ilgili dünyada 25 bine yakın çalışma yapılmış. Araştırma yapılmış kanser üzerinde ve başka hastalıklar üzerinde. Bunun gibi binlerce yine farklı bitki üzerinde çalışma yapılmış. Biz bir bütün olarak, kompleks olarak bu çalışmayı tamamladık. 13 farklı bileşenin birbirini tamamlayan bir Lego gibi düşünebilirsiniz. Araştırmasını yaptık ve bu araştırma bu bileşenin, ortak bileşenin raporudur. İçerikte domates özü var. Tabii bu çok özel bir takım işlemlerden geçirilmiş, biyoaktivitesi artırılmış. Yaban mersini, aynı sefa bitkisi, kadife çiçeği bitkisi, karabiber, tabii mineraller, selenyum, magnezyum, çinko, vitaminler, A vitamini, E vitamini, C vitamini bir bütün olarak baktığımız zaman birbiriyle hiçbir etkileşimi, olumsuz etkileşimi olmayan, aynı zamanda zararlı etkisi de olmayan, daha önemlisi kemoterapi, radyoterapi ile zararlı bir etkileşime girmeyen bir bileşen. Tam 15 yıl bu bileşen üzerinde çalışıldı. İki farklı kanser araştırma merkezinde bu çalışma tamamlandı ve her bir çalışma her birinin başında profesör arkadaşlarımız olan araştırma merkezinde tamamlandı. Ve daha önemli bir şey var. Klinik olarak da birçok onkolog arkadaşımızla birlikte bu çalışma devam etti ve hala devam ediyor.
Ve belki daha da önemlisi, şu anda 4 farklı üniversite bu çalışmanın içerisinde bu desteği ürün olarak da kullanıyor, hastalarında tavsiye ediyor. Bu kürün kanser hücreleri üzerinde doğrudan yok edici ve metastazı önleyici etkisi var. Rapor sonucu bu. Ama bunun yanında bağışıklık sistemimizin de güçlendirilmesine ciddi bir katkısı var. Şu anda dünyada kullanılan modern tedavi yöntemleri olarak ifade ettiğimiz konvansiyonel kemoterapi, radyoterapi, immünoterapi, işte hedefe yönelik tedaviler, kök hücre tedavileri. Dolayısıyla şu anda kullanılan tedavilerle birlikte çok rahatlıkla kullanılabilen ve birbirlerine olumsuz etkileşim göstermeyen, ki bu 15 yıl içerisinde 2000'den fazla insanda kullandığımız için bunu klinik olarak gözlemleme fırsatımız oldu. Ve gönül rahatlığıyla biz mevcut tedavilerle birlikte kullanımında hiçbir sakınca, olumsuzluk görmedik. Hatta daha öte biz tedaviyi yapan klinik ve onkologlarımızla birlikte görüş alışverişi ve bilgi alışverişiyle bu çalışmaları tamamladık, devam ettirdik. 2000'in üzerinde hastada bu çalışma uygulandı ve çok sayıda hastamızda olumlu sonuçlar aldık klinik takiplerimiz sonucunda. Hatta burada büyük bir memnuniyetle ifade edebilirim. Kanseri tamamen klinik olarak ve laboratuvar olarak tamamen yok olmuş hastalarımıza sahip olduk. Rapor olarak bunları da gördük. Kürün çok farklı kanser türleri üzerinde de araştırması yapıldı. Başta akciğer, karaciğer, kalın bağırsak, kolon, beyin kanserleri, kadınlarda göğüs kanserleri, farklı tipler, yumurtalık kanserleri. Bütün bu araştırmaların sonucunda tabii %90'ın üzerinde başarılı olduğumuz türler var. İşte kalın bağırsak, kolon kanseri gibi. Ama bazı kanser türlerinde %50-60 başarı var. En zorlandığımız alan küçük hücreli akciğer kanseridir. Orada da %25-30'lar civarında bir raporda etki söz konusu. 3 farklı sonuç bekliyoruz hastalarımızdan. %100 tedavi sonucu rapor edilen hastalarımız var. Tamamen kanseri yok olan, kanser rahatsızlığı gerileyen, duran hastalar var. Ama bunların yanında mevcut şu anda kullandıkları tedavilerin yan etkilerinden çok ciddi manada fayda gören, iyileşen hastalarımız var. Kesinlikle ifade etmem gerekirse şu anda biz bir ilacı konuşmuyoruz. Bir takviyeyi, gıda takviyesini, suplement dediğimiz gıda takviyesini konuşuyoruz. Ama bu gıda takviyesi üzerinde yapılmış Bilimsel bir araştırmanın raporunu değerlendiriyoruz ve bu araştırmada olumlu sonuçlarımız var. Bu olumlu sonuçlar ışığında da klinik uygulamalara devam ediyoruz. Hiçbir dünyanın hangi ülkesinde hangi insan olursa olsun onaylı bir ürün olduğu için kullanmamızda bir mahsur yok. Şimdi tabii ürüne ulaşmak, küre ulaşmak için biz henüz bu ürünü piyasada herhangi bir eczane, depo veya sağlık kuruluşuna henüz vermedik. Şu aşamada vermeyi de düşünmüyoruz açıkçası. Çünkü biz hastanın raporlarını önce inceliyoruz. Hasta için uygun olup olmadığına bir ekip olarak karar veriyoruz ki bu ekibin içinde çok kıymetli onkolog hocalarımız var. Onkogenetik hocalarımız var, onkoloji cerrahlarımız var, biyologlarımız var, biyokimyacımız var ve kimyacımız var. Bunların her birisi profesör düzeyinde ekipler. Biz bir ekip olarak hangi hasta bu tedaviden destek olarak fayda görür, bunun kararını birlikte veriyoruz ve raporlarını inceledikten sonra sadece kendi kanalımızdan bir destek platformu oluşturduk. Kanser Destek Platformu diye bunu isimlendirdik. Bu destek platformu üzerinden veya doğrudan bizimle insanların irtibat kurmasını sağlayarak raporlarını temin ediyoruz. Klinik bilgilerini alıyoruz. Eğer kişi uygunsa, hastanın durumu bizim desteğimize uygunsa bu desteği doğrudan biz temin ediyoruz. Bu araştırma 15 yıldır devam ediyor ve ilk aşaması tamamlandı. Bu araştırma bahsettiğim o güçlü kadroyla birlikte ve bu ürünün en önemli özelliği bir eczacılık fakültesi bünyesinde bu kür hazırlanıyor. Yani %100 bilimsel ve hassas bir ölçek. Sıradan bir gıda takviyesi olarak hazırlanmıyor ve araştırma çok daha ciddi bir şekilde devam ettiriliyor ve nereye kadar gidebilirse o araştırma devam edecek. Bu kür şu anda biz bireysel olarak insanlara ulaştırıyoruz. Ama çok önemli bir gelişme var. Biz şu anda Kosova'da bir kanser destek merkezi kurduk. Şu anda faal. Biz Avrupa'nın merkezinde böyle bir merkezi insanlar klinik ortamında da bu küre, bu desteğe ulaşsın amacıyla gerçekleştirdik. Türkiye'deki hastalarımıza, bize danışanlara destek olarak, bireysel olarak bu katkıyı sağlarken arzu eden insanlara Kosova'da klinik olarak da bu desteği sağlayabilecek bir altyapımız ve ekibimiz şu anda orada faaliyette ve biz zaman zaman Kosova'da bu çalışmaları bizzat Prizren şehrinde My Poliklinik adıyla çalışma olarak başlattık. Önümüzdeki süreçte daha geliştirerek, belki daha büyüterek, daha insanların ihtiyacına üst düzeyde katkı sağlayacak şekilde geliştireceğiz.
En önemli özelliği 4. evre kanser araştırmasında uygulanmış olması. Ancak klinik olarak biz hem 1. 2. 3. evre hem 4. evre hastalarda bu desteği verdik, veriyoruz. Sadece değil, şüphe içinde olan insanlara koruyucu amaçla da öneriyoruz. Yaklaşık 15 yıldır devam eden ve sonuçları olumlu olarak rapor edilen bu gıda takviyesi araştırması umarım insan sağlığına, tıp camiasına, özellikle onkoloji camiasına ciddi bir olumlu katkı olarak değerlendirilir. Ve onkoloji camiamız kendi konvansiyonel tedavilerini uygularken insanların bütün dünyada ortak arayış içinde olduğu alternatif bir takım destek tedavileri, tamamlayıcı ve destekleyici tedavilerin de doğru uygulanması noktasında bizim bu araştırmamızı ve bunun benzeri araştırmaları değerlendirirler ve hastalarına mutlaka önermelerini doğru şekilde kendi tedavilerine destek olarak bu tedavilerden de yararlanmalarını ben öneriyorum. Hastalara ümit olarak, ümit ışığı olabilecek bu tür katkılardan faydalanmanın tedavide çok anlamlı olduğunu hatırlatmayı bir görev sayıyorum ve yaptığımız çalışmanın insanlık için hayırlı olmasını diliyorum.